Dakika gelişmesi var. Milli Eğitim Bakanlığı müfredat değişikliğini yayınladı. iki bin yirmi dört Y K S sınavını bu değişiklik etkiliyor mu? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Uzun süredir beklenen iki bin yirmi dört Y K S sınavını etkileyecek mi, etkilemeyecek mi sorularının geldiği ve iki bin yirmi dört Y K S'de sınav içeriğinden konu çıkarılır mı sorularının geldiği M E B müfredat değişikliği sonunda açıklandı. Başlamadan Y K S sınavı ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, uzun zamandır beklediğimiz müfredat değişikliği açıklandı. Hangi konular çıkarıldı, hangi konular geldi, hangi konuların yeri değişti? Bunlar bugün yayınlandı arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımız tarafından ilan edildi. Ders ders hangi konuların çıkarıldığı, yeni müfredatta ne gibi değişikliklerin yapıldığı ile ilgili bütün programlar yayınlandı. Sitenin linkini yorum ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. O link üzerinden de inceleyebilirsiniz. Ben de detaylı olarak inceliyorum ve sizlerle ayrıntılı bir video paylaşacağım önümüzdeki günlerde. Y K S adaylarından çok soru geliyordu. Hocam bu bizi etkiliyor mu sorusu arkadaşlar. Hayır, sizi etkileyen bir şey yok. Yeni müfredat önümüzdeki yıldan itibaren, yani iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılından itibaren kademeli şekilde ilk önce okul öncesi beşinci sınıf ve dokuzuncu sınıflardan başlanarak uygulanacak arkadaşlar. iki bin yirmi dört Y K S sınavının içeriğini etkilemiyor arkadaşlar. Burada artık bu olay kafanızdan tamamen çıksın ve sınava doğru yaklaştığımız bu dönemde çalışmalarınıza biraz daha hız verin değerli arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.